Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaz için sabah rutini çekiyorum. İlk yaptığım şey uyanmak. Sonra da telefonum ya şurada ya da burada oluyor. Ona bakıyorum. Evet, telefonumdan oynamayı bıraktım. Şimdi yatağımı toplayacağım. Yani öyle yapıyorum genelde. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltım böyle. Şimdi sizlerle beraber yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yemeğimi yedim ve dişlerimi fırçalayacağım. O zaman başlayalım. Şimdi yüzüme bir krem süreceğim. Çünkü sabah kalktığımda yüzüm biraz kuru oluyor. Zaten yüzüm kuru bir cilt. O yüzden hep krem sürmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ben dişlerimi fırçaladım. Şimdi üstümü değiştireceğim. O zaman hop. Evet arkadaşlar, ben üstümü değiştirdim. Benim yaz için sabah rutinim bu kadardı. Beğendiyseniz beğen, beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.